Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şehir yapıyorum serisine devam ediyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar birkaç dakika önce ben şehre başlamıştım. Bugün yolları vesairesini vesairesini ve vesairesini ve vesairesini yapacağız. Şimdi başlayalım. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi önceki videomda 100.000 <laughs> arkadaşlar şimdi bir dakika, çok güleceksiniz ama şuna bir bakmalısınız. Abi ya bu ne çok tatlı, bakın. Bakayım. Bakayım. Bakın şöyle. Bu kim? Bu Pudi, bizim kedimiz bu. Gördüğünüz gibi. Ay çok tatlış. Gerçekten çok tatlış arkadaşlar. Neyse. Şimdi böyle ay kapısını açmış bir de. Ne yapıyorsun? Şimdi hep gürültü çıkarır. Tamam ya, bir şey yapma ya. Bir kere sevdik be ulan. Bir kere sevdik lan. Ah bir de gidiyor kaçıyor ya. Ay. Neyse arkadaşlar devam edelim. Bu videoda böyle biraz yollara yapacağım dediğim gibi. Ben <laughs> itiyorsun bilgisini, itme der. Bilgisini itiyorsun, yapma. Yapma bilgisini. <laughs> Ay. Konuş bakayım. Pudi. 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 Konuşmuyor. Yoksa konuşturacaktım. Mikrofon tuttum ağzım. Oy.
Sen niye böylesin? Sen böyle niye böylesin? Arkadaşlar ya kedi yapasım geldi. Evime kedi mi yapsam? <laughs> Ne yapsam? Tam da buna benzer bir kedi var mı? Oy şey bacaklarını yedim. Ben niye büyütmüyorum bunu acaba? Büyüteyim. Arkadaşlar ona şehir yapıyorum. Bakın burada zaten. Açıyorum. Evet. Bu sefer yolu yapacağız artık. Evle başladık. Sonra diğer videoda bir tane daha yaparız. Öyle öyle gideriz. Ama ev yapmak biraz uzun sürüyor ya. Yapmasak mı? Arkadaşlar yapalım mı yapmayalım mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence devam edebiliriz ama bilmiyorum ya. Ne yapsak? Çekmiyor. Hadi basıyorum. Ama ya. Aman ev yaparız. Şehir yapıyoruz zaten ya. Ay ev yapmamak ne alaka zaten. Bunları öncelikle ben bir boşaltacağım. Yün alsam. Yün mü alayım beton? Beton beton. Şimdi ben sarı betonla yapacağım. Sarı. Bakın sarı beton var burada. Sarı betonu alacağım. Halbuki böyle bir av falan yaparız diye böyle bir şık olalım diye böyle bir balta alacağım demir elime. <laughs> Neyse. Neden şıklık öyle bir şey yapacağız ki? Diğer videoda şöyle şey yaparız. Çiftlik falan tarla yaparız. Neyse şimdi. Bizim işimiz o değil şimdi. Buradan siyah şey alacağım ben. Beton, siyah beton nerede? Ha, siyah beton burada, tamam. Arkadaşlar başlıyoruz yolumuza artık. Çünkü sadece böyle bir ev yaptık. Sadece evle olmaz şehir. Bir tanecik evle olmaz. Bakar mısınız yani? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Hayır yani. Bu ne?
Sadece bir tanecik evle şehir mi olurmuş? Bu kadarcık evle. Ben oraya böyle ismimi yazacağım. Bir time set daha yapalım. Hoppa. Tamam, yaptık. Şimdi av yapalım mı? Ha ha ha. Avcı geldi. Avcı geldi. Kaçın, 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 kaçın. Şimdi neyse. Ben başlıyorum. Başlıyorum. Şuradan başlayabilirim. Buradan. Şu evden başlayalım. Koca kocaman şehir olacak zaten. Arkadaşlar araba modu indirdiğimde şey oluyor. Atıyor oyundan beni. O yüzden araba modu indiremem. Yünden yapmayacağım bu sefer yolları. Böyle geniş yol yapacağım. Biraz çıldırdık sanırım. Ben şimdi buradan toprağı alacağım, zorlaşacağım. Her şey zorlaşıyor zaten. Bunu buraya hay. Böyle çimenle toprakla kahla. Değil mi? Heh, böyle böyle <laughs> güzel. Bunları böyle böyle koyalım. Evet, böyle böyle koyacağız, evet. Sonra buraya tam ortası var ya buranın. Oraya da böyle koyacağız işte. Bakın böyle olacak. Bu sefer böyle olacak. Çok güzel olmuyor mu işte böyle? Şehir yapacağız bu sefer. Sizle birlikte. Bugün sizle birlikte şehir yapacağız. Hop hop. İşte bu, işte bu, işte bu. Bum bu bum bu bu. İlk parçamızı yaptık. Neden o kadar heyecanlandıysam ben de. Altı üstü bir yol. Ama çok güzel görünüyor ama böyle yapınca. Bir de uzun yola da gelsek ya, üf, mis gibi olur. Bu şeyle, bu hareketle.
Bu şekilde gidersek uzun yola geliriz ve uzun yolda da böyle yaparız. Çok güzel olacak bu şehir bu sefer. Hep böyle yapıyorum yani. Yaptıkça güzel yapıyorum. Çünkü çalışıyorum, çalışıyorum. Video için her şeyimi yapıyorum. Bir video çekmek için her şeyimi harcıyorum. Bir video. 36 videom olacak. Hop. Şimdi buradan siyah betonla kaplayalım. İşte böyle. Çünkü yünden biraz garip görünüyor ya. Yünden biraz garip görünüyor. Bakın ilk yorumumuzu böyle yapıyorum. Hızlandıramam çünkü hızlandırmayı bilmiyorum. Ama öğrenirim onu da. Nom nom. Mama mama mama. Ay. Böyle düzgün olsun be. Düzgün olacaksın canım. Düzgün oluyorsun canım. Bir şey yok. Yukarıya çıkma mı yapsak acaba? Biraz daldım da konuşmamaya, pardon. Hoppa. Böyle. İşte böyle. Bir blok bile bu kadar ses çıkarıyorsa bakın. Biraz ses gidiyor size. Hep şeyler gelmedi. Hop. Biraz yavaş mıyım ya? Öğlen oldu. Öğlene kadar yol yapıyoruz resmen. Bir bitmeyen işmiş bir yol yapmak ya. Bir yol yapmak bu kadar mı zor? Şu kadar yaptık daha. Ama iyi gidiyoruz, iyi. İlk başlangıçta böyle olacağız tabii.
Böyle sanki gerçek bir blok koyma gibi. Sanki. Sanki öyle bir şey gibi. Sanki. Çok bağırdım. İnşallah sağır olmamıştır. La sığmadı. Ben ne kadar bir yol yapacağım ya. Ne kadar iğrençim. Oha be, çok güzel oluyor. Abi onu satayım. Ne oldu böyle? O sinirim. Ne oldu? Ne oldu? Miyavlıyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Miyavlamıyordun. Gördünüz mü? Miyavladı. Ben biraz av yapacağım. Bakın ben bir yüncüyüm. Bakın ben bir yüncüyüm. Oinging, oinging. Bye bye. Lan gel tek tek tek. Ben sizi bir öldürürüm. Şunları bir öldüreyim sizi. Merhaba koyun kardeş. Merhaba kaka kardeş. Bay bay kaka kardeş. Bay bay kaka kardeş. Ay siz yumurtluyor musunuz? Bay bay. Bay bay. Ben sizi niye alıyorsam? Sizi seviyorum ben. Dur. Kaçma kaçma kaçma. Bak bak bak, bir şey yapmayacağım. Sanki bir şey yapacağım. Ha, o bir şey miydi? Vurdum bir tanecik ya. Al böyle ölürsün işte. Öyle yaparsan böyle ölürsün çocuğum. Gördün mü? Neden yaramazlık yapma. Şimdi bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar burada yolu bitiririm. Çünkü neden? Çünkü. Bir ya 15 dakika oldu. 15 dakika bizim için çok bir şey. Az önce 35-36 dakika yapmıştık. Görüyor musunuz işte? Böyle şehir yapılır. Ben şimdi evime gideceğim ve bitireceğim.
Evime gireyim. Evimde mis gibi olmadı mı be? Olmadı mı be? Mis gibi oldu. Mis. Bakın. Bakın buradan görün. Görüyor musunuz içini? İşte böyle. <sighs> Evet. Arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Biraz aceleciyim o yüzden. Bay bay.